Evet Tunancığım, ikinci sezon Breaking Bad ikinci bölüme de geldik en nihayetinde.
Evet. Aynen öyle.
En son Tuco get in demişti şeye, Walter'a ve onu Sapanca'daki yazlığına kaçırmıştı. <laughs>
Meksiko'daki.
Meksiko'daki gerçekten PUBG'de tam sınır sayılır yani.
Meksiko diye gerçi de.
Meksikolaşmaya başlandığında böyle anladın mı ortam?
<chuckles> Evet.
Bir sonra birazdan daha da Meksiko.
<chuckles> Bitki örtüsü Meksika'ya dönünce.
Heh, aynen. PUBG'deki yağmalayacağımız evlere benziyordu. Elinde de M4 vardı zaten. Uzatılmış şarjör. Bir tane de Red Dot olsa tadından yenmez.
<chuckles> Evet. Ya bu bölümü unutmadığım bölümlerden benim yani. Hani. Hem Tuco.
Abi bu bölüm Breaking Bad'in en iyi bölümlerinden biri. Net. Neden?
Hmm.
Çünkü abi bu bölüm tek başına gerilim filmi. Bak net yani. 50 dakikalık 40 dakikalık bir gerilim filmi. Çünkü bölüm boyunca sürekli diken üstündesin. Şimdi biz izlediğimiz için o his gitti bizden.
Tabii.
Ama ben ilk izlediğimde abi gerçekten vurulacak mesela.
Hı hı. Doğru.
En azından Jesse vurulabilir mi? Hani şey muhabbeti var ya. O adam ölürse film biter oğlum, öyle şey olur mu falan.
Tabii.
Hani bir tek Game of Thrones'da bu olmuyordu yani.
Abi Jesse, fark ettiysen Jesse'yi öldürüyordu yani Walter'ın müdahale etmesi.
Hem de bagajı açtığında da vurabilirdi mesela. Zaten ona bir takık yani.
Tabii.
Bir gıcıklığı var.
Takık takık hiç sevmiyor Jesse.
Yine bu arada bölümün sonu başı bir başlangıç.
Tabii ya bu genel Breaking Bad. Opening.
Yalnız yani ya ben bu adamların bak Better Call Saul'da da onunla daha iyi hatta. Atmosfer oluşturmada nasıl bu kadar iyi olabilirler lan? Mesela o arabanın zıplamasını unutabilir mi biri yani?
Tabii en büyük başarısı o.
Ben en büyük başarısı bu değil mi?
Tabii.
Öyle doğru söylüyorsun.
Bu. En büyük başarısı bu hakikaten bu. Atmosfer oluşturması.
Yani müthiş ya.
Hmm.
Şey oluyorsun böyle, nasıl diyeyim? Unutmuyorsun ve oraya giriyorsun. Yani birazdan bana da kurşun gelecek mi falan diye düşünüyorsun.
Tabii. Ya bu evet bu openinglerin şeyleri çok güzel. Yani aslında klasik bir anlatım tarzı olmasına rağmen sana çok güzel çengeli atıyor bunu güzel yaparsan. Ki Vince abi hep güzel yapıyor. Yani direkt hikaye başında, bölümün başına çengeli atıveriyor sana ve bölümü o çengelle bitiriyorsun zaten. Dikkatini hep dizide tutuyor senin. Opening'den sonra Hank'in konuşması var işte. Gaza getiriyor milleti. Buluyor muyuz? Tuco'yu bilmem ne. <chuckles> Dönüyor sonra bulamayacaklar diyor. Şimdi Meksika'ya çıkmıştır falan filan. Ve tabii öğreniyoruz ki orada işte bir ara şeyi unutuyoruz. Sende de öyle oldu mu bilmiyorum. Ha Walter bunlar için kayboldu değil mi? Hani bizim için kaybolmuyor ya Walter.
Aynen. Aynen.
<chuckles> Ama Hank için, Skyler için bir anda kayboluyor aslında.
Tabii abi düşünsene gece bir anda yok herif falan.
Skyler bana biraz sakin geliyor aslında. Yani bence biraz daha kafayı yiyebilirdi Skyler. Ha, çünkü kafayı yedirecek cinstenmiş abi. Bir anda adam yok ortada. Hiç bugüne kadar öyle bir şey yapmamış yani.
Bir de bak şeyi beğendim ben acı. Şimdi Walter ilk bölümde, yani bu sezonun ilk bölümünde ve ilk sezonunda da birkaç bölümde böyle dalıp gidiyor, tamam mı? Hem hayatını düşünüyor, bugüne kadar yaşadığı hayatını, hem kansere yakalanması aslında adamın gerçekten çok ağrına gidiyor.
Hmm. Tabii.
Yani zaten rezalet bir hayat yaşadım.
Hmm.
Bir de şimdi ölecek miyim acı çekerek diye düşüncesi de var.
Hmm. Evet.
Onu da yediremiyor kendine. Üstüne üstlük bu yaşadığı olaylar kafasını takılıyor.
Hmm.
Mesela et demiştin ya sen, pişirirken kafa ona gidiyor falan.
Tabii.
Onu unutman mümkün değil hacı.
Hmm.
Yani o kadar psikopat olursan ol.
Tabii.
Yani en azından böyle bir adam için.
Tabii. Bu arada en usta olduğu şeylerden birini daha hatırlıyoruz. Vince abinin geçiş sahneleri. Yani burada tam şey diyor. Sonra Skyler'la falan konuştuktan sonra o diğer arkadaşı polis olan. Demek ki ikinci cep telefonu var dedikten sonra ikinci cep telefonunun çölde uçuşunu <laughs> görüyoruz. Tuco'nun fırlatışını. 10 numara geçiş sahnesi yani bayılıyorum böyle şeylere.
Bu arada Gonzo kayınbiraderiymiş Tuco'nun.
Gerçek hayatta mı?
Hayır şey söylüyor ya. Hank söylüyor sayarken.
Wow. Ha, ben duymadım hiç, dikkat etmedim.
Tabii. Ve Hank gidip Gonzo'ya bakıyor ya. Tuco'nun kayınbiraderine <laughs> Walter'ın kayınbiraderi bakıyor orada.
He.
<laughs> Çok saçma bir detay ya bu.
Çok saçma lan hakikaten.
<laughs> Ama böyle yani, bu doğru ya.
Tuco Gonzo'nun yaptığını zannediyor muhbirlik olayını.
Yani.
Orada şey çok iyi ya. Şeye ikna ederken Jesse'nin Rice'ini meth'i buna çektirmeye çalışırken ki konuşmaları it's killer seriously diyor ya. <laughs> Çok iyi bir rap. Tabii ki.
Çok yapıyorlar ama bunu ha. İlk sezonda çok vardı. Gözümüze sokuyorlar bazen.
Yo, yapıyor, yapıyor canım. Yapıyor.
Ama biraz bayıyor bir noktada ya. Sonraki sezonlarda pek yok ama.
Bu güzel. Bu çok kaliteli. Yani şey deyince herkes şunu demiştir değil mi? Yani sadece Walter'ın belli belirsiz mimiği olarak değil de yani chili powder deyince Jesse hepimiz burayı dıtlar mısın bilmiyorum, hak ediyor. <laughs> Adamın salağı demişizdir değil mi içimizden yani? <laughs> Bu olmuştur değil mi ya?
Ay, ama Walter'ın o bakışı yetiyor, bunu dememize gerek kalmıyor ya.
New product him and I've been working up. He's got a secret ingredient. What secret ingredient? Chili powder. I hate chili powder.
<laughs> O kadar gereksiz ki bir de.
Hayır, Tuco'nun da kısmetine Çili'den nefret etmesi bir Meksikalı hem de yani.
Evet.
Yani bir Karadenizli'nin lahanalıyı sevmiyorum demesi gibi böyle, anladın mı?
Vallahi öyle hakikaten.
Mısır ekmeği. Yeni bir şey. Mısır ekmeği şey, mısır koydum işte, mısır ekmeği gibi tadı var. Hiç sevmem mısır ekmeği diyen Rizeli düşün. Bu da olabilir.
Vallahi aynen öyle. Bu arada Skyler ikinci telefonu öğreniyor falan filan. Oradaki şeyi de çok beğenmiştim ben Hank'in. Hani genelde şey derler ya, ne anlama geliyor ikinci telefon deyince karı kız muhabbeti olabilir falan demiyor da ya belli ki Walter'ın sakladığı bir şeyler var.
Her insan gibi falan diyor. Yani 10 numara verilecek bir cevap gibi gelmişti bana orada.
Ya işte Ömer'in dediği gibi asla Walter'ın illegal veya böyle illegal olması şart değil yani. O olduğu halden ayrı asla bir şey yapacağını hiçbir de şey vermiyor ya olasılık.
Hmm. Tabii oğlum, çünkü kaç senedir yaşıyorlar kim bilir yani bu 30'unda evlenmiş olsa, görmüş olsa en az 20 yıldır Walter'ı tanıyor yani.
Tabii. Tabii.
Bu arada şey de çok şeye manidar geliyor insana. Jesse'nin annesini görmeye gittiğinde Hank işte ha Walter çok ilgili bir öğretmendi, çok iyi biriydi diyor.
Hı.
Hank de Walter öyledir, iyi bir insandır diyor. Yani öyle çok replikler sonradan çok manidar geliyor. Bu çok keyifli bir şey bu dizide.
Bir de şey orada şeye çok dikkat ettim. Hep diyorum ya size işte bunların arasında baba oğul ilişkisi, öğretmen, öğrenci, iş yerindeki mentor, öğrenci şeyi var.
Hı hı.
Burada da hani zaten varmış böyle bir ilişkileri. Sallamış yani bırakmış. Halbuki bunu söyleyen kişi bunun sebebi bir de yani.
Evet.
Yani senin baskıların yüzünden zaten çocuk o olamadı.
Hı.
Anladın mı?
Hı.
Yani fail konuşuyor aslında orada. Sanki Jesse suçluymuş gibi, anladın mı?
Evet.
Yani bunları böyle iç içe yazması da çok güzel yani.
Ya bir de her seferinde kasta hayran oluyorum ya. Bence gerçekten annesi o kadın ya. Annesi falan.
Olabilir.
<chuckles>
Mr. White must have seen some potential in Jesse. He really tried to motivate him. He was one of the few teachers who cared.
Yeah, well, same way. He's a good man.
Ve sonra görüyoruz ki abi Tuco bir takocu açsa ben kesinlikle müşterisi olurum.
Evet ya çok canım çekti.
10 numara hazırlıyor var ya. Ama gerçekten canım çekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Pis bir ortam tabii ki. Pisliği ekstra iştah açıyor. Öyle bir keyfi var. Yani bazı öyle sokak lezzetleri vardır, tamam mı? Böyle hani bazı kokoreççi derler ki ya içindeki bok çoğaldıkça daha lezzetli oluyor falan filan diye.
Ziyade olsun.
<chuckles> Walter içini açıp dökerken ulan ne güzel soslu moslu yapmış şerefsiz canım çekti. Abi şeyle Jesse ile Walter'ın muhabbeti işte Tuco yemek hazırlarken tartışıyor. <chuckles> Yani
Sen atla sen zaten öleceksin dediği yere diyorsun değil mi?
<chuckles> sen yarı ölü sayılırsın diyor. Kendini feda etmen lazım diyor.
Orada Walter diyor ya. Yani şunu mu diyorsun diyor. Sen öleceksin sen atla. Öyle mi diyorsun diyor. Jesse de böyle yapıyor. Evet. <laughs> Yani niye şaşırdın bunu dememe yani. Hani zaten doğrusu bu yani.
We need a plan. Let's just blunt rush him, man. You got the C-bone, man, all right? You're as good as checked out already. You should be like all sacrificial, jumping on a grenade, yo. Just...
Also, my life is not the priority here because I'm going to be dead soon anyway. That's your point.
Yeah.
Jesse 10 numara karakter ya, bayılıyorum.
Abi Aaron Paul çok iyi oynuyor. Gerçekten bak. Ya ben hayranlığım her sezon bir tık daha artıyor adamın oyunculuğuna yani.
Çok. Yani şeyin ya kimde bu başarı bu kadar bilmiyorum ya. Herkesin çok iyi olması. Ya oyunculuk olarak arada biri de sırıtsın kardeşim ya.
Bence casting şeyinden, kalitesinden ve yazımın kalitesinden acı yani.
Hayır, bir şekilde isteğini geçirmiş oyunculara. Oyunculara 10 numara performans veriyor yani. Çok başarılı gerçekten.
Ama yönetmenlik de çok iyi ama.
Hı hı.
Yani yönetmenlik kurgu falan.
Yok ben Ya o ayrı da hani
Hani teknik olarak her şey çok iyi olduğu için belki kusurları da iyi kapatıyorlardır hani. Gerçi sen oyunculukla ilgili söylüyordun da.
ya öyle şeyler var. Kusurları iyi kapattığı şeyler var. Hakikaten onu bazen söylüyoruz da. Burada sadece oyunculuk için söylüyorum yani.
Evet.
Gerçekten herkes döktürüyor hacı yani. En yan roller de döktürüyor. Abi Tuco diyorsun mesela.
Doğru.
Tuco yani bir kaç toplam 5 bölüm falan işte Tuco.
Özel seçiyorlar demek.
İşte çok iyi. Tuco'nun oyunculuğuna oyunculuk demişken tekrar bir övgü vereyim.
Evet ya, ben onu diyecektim sana bir övelim diye.
Ya evet.
Bu bölümde veda ediyoruz zaten bir kere.
Hector'a titreyerek sinirlenişi var. Gördün değil mi?
<laughs> Şeyi ya tabağı yere attı diye mi?
Yani yok atmadan zile basıyor diye daha.
Hayır, zile basıyor, zile basıyor.
Abi o kadar güzel yapıyor ki.
Oğlum adam gerçekten deli zannettim bir noktada ya.
Take it easy, Theo. I will feed you. I eat first. That's the deal. What? <laughs> I get it. I get it. I get it.
Deli deli. Bir de kendi en sevdiği amcası ha. Yani çok seviyor onu.
Aynen. Gerçi
Ona bile iki zilde tahammülü falan kalmıyor yani böyle bir şey. Bu arada Hector'la da ilk defa tanıştığımız bölüm.
evet.
Yani Tuco'yu uğurluyoruz ama Hector'la da tanışıyoruz yani.
Değil mi? O tekerlekli sandalyedeki manyak amca sonra yani ne noktalara geliyor falan.
İşte bu bölümde bile oyunculuğu falan başta çaktırmıyor ya hakikaten bir şey gibi.
Öyle mi tasarladı acaba baştan? Yoksa yani yazar hayır şeyi diyorum.
Tabii canım. Direkt bu bölümde öyle zaten.
Hector Salamanca karakterini zaten buraya mı vardıracaktı? Yoksa yazarken oraya mı vardırdı?
Ha.
Bana biraz ikincisi gibi geliyor. Baştan öyle düşündüğünü zannet.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü bu adamların şöyle bir özelliği var acaba. Bak, ben onu çok seviyorum. Bunu çok iyi yapıyorlar. Bir şey yazıyorlar. Sonra yazdıklarına o kadar iyi bakıyorlar ki. Çünkü bunu Better Call Saul'da da gördük. Oraya uyacak şekilde yazmayı çok iyi yapıyorlar. Yani kendi derslerine çok iyi çalışıyorlar. Sen o yüzden bir sorun bulamıyorsun. Çünkü senin zaten bulacağın sorunu fan olarak o çoktan bulmuş oluyor. O yüzden de bunu buraya sürdürebiliriz diye düşünüyorlar belki de yani.
Ya şeyden dolayı bilmiyorum sadece. Yani Hector'a ileride gelecek meşhur karakterimizin düşmanlığı sanki hep baştan beri varmış gibi geliyor bana. Ya da öyle hissettirmiş yani zamanla.
İşte onu diyorum.
Yani olabilir yani dediğine karşı çıkamayacağım, olabilir.
Bence hissettiriyor. Yani düşündüklerini pek zannetmiyorum açıkçası. Hani öyle bu benim daha çok hayran yapıyor bu arada.
Olabilir.
Yani ucuca yazmak çok zor bir şey yani.
Tabii tabii. Dediğin gibi.
Çünkü tutturamayabilirsin şeyini.
Tabii. Aynen. Tabii tabii.
Sadece Walter White'ın bence baştan sona hikayesini kafalarında belirlemişlerdi. Hani onun yolunu tayin ettiler giderken falan gibi geliyor.
Evet.
Konuşuruz ileride zaten detaylı.
Orada işte Hector'un çakallığını görüp bizim deli Tuco'yu bile ikna edişini, sonra Tuco'nun bizimkileri dışarı çıkarıp artık ipin ucunu koparmaya yönelik
Oralar da çok gergin mesela.
işte şey çok iyi abi orada. Jesse'nin kafaya çökertiyor.
Hmm.
Jesse I don't wanna die diye ağlıyor hüngür hüngür yani öyle şey falan yok.
Evet abi. Bir de Walter'ın orada ne yapacağını bilememesi bir türlü. Ne demek istiyor mesela?
Hı hı.
Zehirledik seni dese vuracak biliyor.
Hı hı.
Artık Walter orada mesela o yüzünden onu anlıyoruz. Hani
Tabii Walter orada şey tamam biz öleceğiz. Ölmeden önce ben içimdekileri dökeyim kardeşim.
aynen öyle. Çünkü aslında orada Heisenberg'e dönüşüyor tekrar.
Ya orada şey düşünmüyor bence kesinlikle. Ben orada dikkatini dağıtayım da Jesse vursun falan.
Evet. Evet evet.
Düşünmüyor. O piyangosu yani.
Bence de. Çünkü taşı aldığını görmüyor ki.
Tuco! No! Tuco! Please, no! No, God, I don't want to die! Tell me what you did, Walter! I don't want to die! Tell me what you did! We tried to poison you because you're an insane, degenerate piece of filth, and you deserve to die. Let him bleed.
Ve Jesse'den beklemediğimiz bir performans. Şunu kabul edelim. Walter hiçbir bok yapmıyor orada ilk dikkat dağıtma dışında.
<laughs> Evet.
Jesse Tuco'yu öldürüyor resmen lan.
Evet.
Ya neredeyse.
Tabii dolaylı yoldan öldürüyor işte.
Yani o kavgayı kazanıyor yani orada.
Jesse'nin iyi bir karakter olduğunu da görüyoruz. Orada sıkmıyor kafasına.
Şimdi gelelim <coughs> bu sahneye. Ben de bu bölümün evet bu sahnesini hiç sevmiyorum.
Saçma mı sence?
Şu an izleyince ekstra gıcık oldum. Yani <coughs> Tuco'nun yenilişi de biraz kofti açıkçası. Neyse hadi onu bir şekilde yapıyorlar. Beceriyorlar diyeyim. Ama o Let Him Bleed sahnesi yani Walter'ın kanamadan bırakalım demesi kadar. Tamam abi Jesse öldüremedi de o kadar da değil anasını satayım. Walter sık yani bir tane.
Ama niye abi?
Gerçekten o kadar değil.
Bence mantıklı. Yani aslında merhamet etmiyorlar.
Abi nasıl mantıklı?
Tam tersine biraz işkence yapıyorlar. Yani bırak burada kendi kendine geberip gitsin.
Kralım Tuco gibi
Hayır ama orada
ya Tuco gibi bir manyak her zaman kurtulabilir ya böyle bir şeyden ya.
abi sonuçta orada vurduk ve bu öldü bitti diye bakıyorlar. Onlar da bilmiyor ki adli tıpçı mı herif?
Abi işte abi bir tane sıkmışsın ne olur ne olmaz anasını satayım.
Nereden bilsin?
Tuco bir manyak ya çıkar oraya bir kızgın demir sokar dağlar bir şey yapar sonra gelir senin çoluğun çocuğunu gebertir yani gözünde.
İşte o anını düşünmemişlerdir büyük ihtimalle.
Yok abi. Ya şimdi bak bunu da kabul edelim. Bu da senaryo icabı yani Hank gelecek bilmem ne diye olan bir şey bu.
Ya o var ama bana mantıksız gelmedi açıkçası.
Hank Tuco'yu. Ya şöyle diyeyim. iki tane daha sıksalardı karnına marnına bir yerlere. Ha diyeceğim tamam hadi bundan da kurtulamaz. Hani.
İşte orada ama nereye sıktığını da bilmiyor ki, canavliyle bir yerine sıkıyor, sanıyor ki bu kendi kendine ölür. Zaten orada ben şunu sevdim. Jesse karakterinin inşası için orada mesela Walter sıkabilir, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Mesela orada hak verebilirim ama Jesse için konuşsa ha, çünkü Jesse şey yani kafasında.
Ya Jesse'nin sıkamaması çok mantıklı. Çok da güzel oynuyor orayı. Aaron Paul.
İlk vurduğumda kendimi korumak için yaptım ama şimdi yaparsam cinayet işleyeceğim diye düşünüyor.
Hı.
Ve sana yardım etmek zorunda da değilim. Sen beni öldürüyordun.
Ha yok tabii vurmasında tabii ölüm vuruşu yapmıyor orada. Kendi hayatını kurtarıyor sadece.
Aynen.
O hiç.
Ama yok orada neresine gelirse sıkı. Mesela bence de hata mesela şu olabilir hacı.
Hı.
Eğer zorlayacaksam hani. Yoksa doğru söylüyorsun. Şeye katılıyorum ben. Yani senaryo icabı olayına katılıyorum. Ama zorlayacaksam ben de şunu derim mesela. Abi bu tarz durumlarda insanlar bir tane sıkmaz. O şarjör boşalır yani. Tak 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 geçirir.
Doğru.
Çünkü düşünmezsin o an.
Doğru.
Bu herif beni biraz önce vuracaktı yani.
Tabii tabii.
Hayır, sen ben de öyle yani.
Abi şimdi bir de şey değil. Tuco onu yere yatırasıya kadar yerden yere vuruyor. O sahneyi hatırlıyorsunuz değil mi yani?
Tabii abi. Tabii tabii. Bayağı poşet gibi <laughs> kaldı.
Boğazını sıkıyor. Bir de Tuco'nun elleri o yani boğazını sıkan.
Aynen.
Mengene gibi bir şey o yani.
Aynen.
Sen cana öyle dediğin gibi aslında sıkarsın yani. 3-5 tane sallarsın.
Tabii.
Neyse işte bak bunları çok sevmedim.
Hı hı.
Sonrasındaki şeyi de mesela Hank'le kapışırken de öyle tarıyor abi. Sen o kadar da şey gangster değilsin.
Abi bu nasıl mantıksız geldi lan sana? Salak oğlum bu adam. Tarar yani.
Abi
Oğlum biraz önce uyuşturucu çekip kargalara sıkan bir adamdan bahsediyoruz yani.
ya, ineğe sıkıyordu da işte nişan alıp sıkıyordu yani.
İnek miydi? <laughs> Pardon.
Hani
Hayır demek istediğim o an zaten düşünmüyor ki. Bir tane adam var karşısında. Polis olup olmadığını da bilmiyor zaten. Tarıyor yani rastgele. Ben mesela en mantıklı yer gelen yer orasıydı biliyor musun? Çünkü Tuco gibi bir adam düşünmez zaten, kafa gitmiş onun yani. O biraz önce çekmişti kafayı falan.
Öyle. Öyle tabii canım.
Yoksa evet mantıklı <laughs> değil yani. Ama ya yine bak yine affettiriyor acı dizi kendini. Ne dersin?
O hep var canım. Affettirme olayı hep var.
Orada vıcık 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 diye başlayıp o çünkü silah şey yapıyor. Benim mesela kafama takılan bir şey var. Yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi silah arabada bırakıyorlar ya. Abi o silah o olay yeri incelemede Walter'ın parmak izleri nasıl çıkmıyor o silahta?
Yani
Bana biraz mesela garip geliyor burası. Mesela o araba Jesse Pinkman'ın değil mi?
şimdi
Net biliyoruz bunu. Yani Hank biliyor. Ne işi var bu arabanın burada diye mesela peşine düşülüyor muydu? Hatırlamıyorum.
bunlar biraz eski tarihler tabii. Walter'ın parmak izi datada var mı yani? Bir de öyle bir şey. Şu an tam şey var da şu an pasaport için falan herkesin parmak izi alınıp büyük ihtimal bütün Türkiye'nin mesela parmak izi o tarihlerde suçlu değilsen hani parmak izin olmuyor galiba devlette zaten.
Ha. Ha öyle mi oluyor? Ha.
Komuz kardeşimiz hakkın rahmetine kavuşuyor efendim.
Yani pek sanmıyorum. Bence cehennemin dibini boyluyor. <laughs> Ya da o çukur mesela simgesel bir anlatım <laughs> olabilir.
Değil mi? <laughs> Cehennem çukurunda çürüyor olabilir.
Aynen.
Ya Tuco'yu bile bir şekilde içselleştirmeleri yani şey sahnesi var ya böyle resmen duygusal şey böyle ben kimseye güvenemeyecek miyim? Hayatta kimse kalmadı mı falan filan diye böyle ağlıyor resmen.
Evet. Evet. Ya zaten Abi bak yani diyorsun ya 4 bölüm gözükmüş bir karakter.
Hı hı.
Orada bile karakteri inşa ediyorlar. Tuco'nun ne kadar çocuk yani.
Hı.
Küçük beyni yani mesela amcası buna bir şey yapıyor. <laughs> Ha diye gülüyor bir anda falan böyle. Çünkü kafası yeni basıyor onu.
Evet.
Böyle şey diyor. İnsanlar kimseyi sevmemeli falan gibi bir şey söylüyor böyle yani.
Evet, hakikaten öyle.
<laughs> Ne oluyor lan diyorsun.
Herhangi bir Türk dizisinde, hatta pek çok ülkenin dizisinde de Tuco gibi, kesin Tuco hayvan gibi tutmuştur acı seyircilerde.
Hmm.
Eminim ben bundan. Tuco gibi karakteri bu kadar hızlı harcayabilebilecek dizi çok azdır yani.
Evet.
Neden harcıyor bunu da Vince abi? Boşu boşuna harcamıyor. Tuco'yu sevmediğinden harcamıyor. Bence Tuco'yu o da biraz izletmek ister. Keyif alıyordur Tuco'yu yazmaktan. Ama Tuco gibi karakter daha fazla yaşayamaz kral. Yani Tuco gibi karakter orada ölmesi gerekiyor ve ölüyor.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Ve hikayenin devamı için de ölmesi lazım.
Ha bir de Walter için bir villain basamağı ya Tuco.
Evet.
İlk villain, yani tam ilk villain. Sokak serserisi kıvamında bir kartel mensubu. Dolayısıyla iyi bir giriş şeyi. Psikopatından da olsa iyi bir giriş şeyi. Bundan sonra da aşama aşama gidiyoruz böyle. O da keyifli bak. Yani onun yazımı da keyifli. Onu düşünmüşler yani. Kötüleri aşama aşama <laughs> getiriyoruz. Hector'un da ziliyle bitiriyoruz bölümü yani.
Hmm.
Tin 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 böyle ufukta kaybolan zil sesiyle bölüm de kapanıyor.
Evet. Diye şarjı bitmesi şeyin arabanın.
Ona...
Evet. İkinci sezon Breaking Bad ikinci sezon ikinci bölümde konuştuk arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Serimiz nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Eksikleriniz var. Şunları düzeltin dediğiniz şeyler var mı? Yoksa bombastik ve jimnastik mi?
<laughs>
Biz çok özeniyoruz. Severek yapıyoruz yani bu seriyi kanalda. Siz de ne düşünüyorsunuz? Bunu yazarsanız seviniriz. Eğer kanala ilk defa geldiyseniz abone olmanızı, bir yorum bırakmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyoruz.
Tuco'nun ruhu için bir taco yerseniz <laughs> onu iade etmiş olursunuz. En chili powder'sızından bir taco gömün.
Bu kötü kelime şakası için herkesten özür diliyoruz ve yayınımızı burada sonlandırıyoruz İstiklal Marşı'yla.
<laughs>
Ayrıca Cumhuriyetimizin 100. yılda kutlu olsun. Nice yüzyıllara diyoruz arkadaşlar.
Evet. Tabii biz bayağı geç yayınlanmış olacak ama olsun.
Yani evet, biz bunu çektiğimizde
Devletimiz baki kalsın inşallah.
amin.
Daha nice yüzyıllar devam etsin.
Bir 200. yılda 500 tane gemiyle geçelim Boğaz'dan.
<chuckles>
Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar. Ne zaman izliyorsunuz?